Bu çalışma, ilahi olanı uzak, antropomorfik bir figür olarak değil, gerçekliğin özü olarak, kozmosu ve içsel varlığı doğal anlamla canlandıran içten bir güç olarak anlamaya çalışan herkese adanmıştır. Meraklı zihin için, dogmayı, kişisel kaprisin ötesine geçen bir sevgiyi ve evrenin karmaşık, değişmez düzeninde huşu bulan seçici ruhu soran sorgular. Spinoza'nın radikal teolojisinin bu keşfi, ilahi olanın daha derin, rasyonel ve kapsayıcı bir endişesine doğru yolunuzu aydınlatsın, varoluşun en derin gerçekleriyle yankılanan entelektüel bir sevgiyi teşvik ediyor. Zarif fizik yasalarında, biyolojik sistemlerin karmaşık güzelliğinde ve doğal dünyanın sessiz tefekküründe tanrısallık bulanlara, bu kitap manevi yolculuğumuzda akılın kalıcı gücünün bir kanıtı olarak sunulmaktadır. İlahi sevgi üzerindeki hakim söylem, genellikle iyi giyilen teolojik kanallarda çalışır, kişisel ilişkileri, ilahi lütuf ve tarihsel vahiyleri vurgular. Bu perspektifler birçokları için önemli bir anlama sahip olsa da, derin bir entelektüel gelenek, ilahi olanı aşkın bir kişilik olarak değil, her şeyin içkin maddesi olarak yeniden tanımlayan zorlayıcı bir alternatif sunar. Bir filozof olan Baruch Spinoza, zamanında yanlış anlaşıldı ve revize edildi. Bu zorlu ama derinden ödüllendirici entelektüel akımın ön saflarında duruyor. Titiz rasyonalizmden kaynaklanan felsefi sistemi, doğası niteliklerin ve modların sonsuzluğu ile ifade edilen sonsuz, ihtiyatlı olmayan ve tekil bir madde olarak Tanrı'nın ya da doğayı da eşit olarak bir vizyonu sunar. Bu çerçeve içinde, Tanrı'ya olan sevgi, Tanrı'nın entelektüel sevgisi, Amor Dei Internatualis, ilahi iyilik veya insan denetiminin bir sonucu olarak değil, Tanrı'nın ebedi ve gerekli kararnameleri anlamanın kaçınılmaz bir yan ürünü olarak, özünde doğanın yanmaz yasalarını anlamanın kaçınılmaz bir yan ürünü olarak ortaya çıkar. Bu kitap, Spinoza'nın devrim niteliğindeki ilahi sevgi kavramını araştırmaya başlar, geleneksel inanç formülasyonlarını bulan, ancak manevi dürtüden yabancılaşmayacak olan entelektüel olarak meraklı bireyleri meşgul etmeyi amaçlamaktadır. Hedef kitleniz, felsefe, teoloji veya dini çalışmalarda geçmişe sahip olanları ve ilahi olanın basit veya antropomorfik tasvirlerinden memnun olmayan okuyucuları içerir. Muhtemelen entelektüel titizliğe değer veren, açık tartışmalara değer veren ve geleneksel dini düşünceye meydan okuyan perspektiflere açık olanlardır. Spinoza'nın metafiziğini, özellikle Tanrı'yı madde olarak ve insan anlayışı ve sevgisi için etkileri olarak inceleyeceğiz. Antropomorfizm eleştirisini ve ilahi birliğe kanal olarak mantıklı vurgusunu inceleyerek, içkin, rasyonel teolojisini daha geleneksel, aşkın ve gönüllü teolojik sistemlerle karşılaştıracağız. Bu yolculuk, mevcut dini uygulamaları reddetmek veya devalüe etmek değil, kişinin ilahi anlayışını zenginleştirebilecek ve hem derin kişisel hem de evrensel olarak topraklanmış bir sevgiyi geliştirebilecek tamamlayıcı, felsefi bir bakış açısı sunmak amaçlanmıştır.
İnsan ilahi ile bağlantı için arayışı bilincin kendisi kadar eskidir. Yine de, bu bağlantının doğası, ilahi sevginin özü ve bunu kavrayabileceğimiz araçlar geniş bir yorum spektruna tabi olmuştur. Yüzyıllar boyunca, teolojik söylem, Tanrı'yı büyük ölçüde kişisel bir varlık, dünyaya müdahale eden, lütuf veren ve insanlık ile karşılıklı bir ilişki kuran hayırsever bir yaratıcı olarak düşünmüştür. Böyle bir Tanrı'ya olan sevgi genellikle inanç, dua, ritüel ve ilahi emirlere bağlılık, kişisel bağlılığı, duygusal katılımı ve zaman zaman alınan bir kurtuluş duygusunu vurgulayan bir dinamik yoluyla yetiştirilir. Bu bir zengin ve hayati gelenek, konfor, ahlaki rehberlik ve insan durumunu ilahi bir şekilde düzenlenmiş bir anlatı içinde anlamak için bir çerçeve sunar. Bununla birlikte, daha az yaygın olarak kucaklanmış ancak derinden etkili olan bir karşı gelenek, ilahi olanın ve onunla olan ilişkimizi radikal bir şekilde yeniden birleştirmeyi sunar. Bu yeniden invisasyonun merkezinde, seminal çalışması etik, tekil, sonsuz ve içkin bir madde tarafından yönetilen bir evren sunan Baruch Spinoza'nın felsefesidir. Tanrı ya da doğa, Spinoza için Tanrı gerçekliğin dışında bir varlık değil, gerçekliğin kendisi, ebedi, değişmez ve mükemmel rasyonel bir düzendir. Bu monistik ve deterministik dünya görüşünde, ilahi sevgi, kişisel bir varlığa yönelik bir sevgi duygusu değil, Tanrı'nın ebedi gerçeklerinin entelektüel bir endişesidir. Tüm varlığı yöneten rasyonel gerekliliği anlamaktan kaynaklanan bir varlık hali. Bu Tanrı'nın entelektüel sevgisi, amor dei intellectualis, insan kutsanmışlığının en yüksek şeklidir. Kişinin kozmosun büyük, birbirine bağlı goblenindeki yerini anlamaktan türetilen sakin bir sevinçtir. Bu kitap, ilahi sevginin bu Spinozan paradigmasını keşfetme davetiyesidir. Okuyucuları, özellikle de entelektüel bir eğilimi olanları ve ilahi olanın daha rasyonel ve içten bir anlayışını, Spinoza'nın felsefesinin temel ilkelerine ve bunların manevi tatminleri anlamaya yönelik sonuçlarını tanıtmayı amaçlıyoruz. Doğa ile özdeşleşen Spinoza'nın Tanrı'nın temelde antropomorfik tanrılardan nasıl farklı olduğunu ve akıl ve anlayışa dayanan ilahi sevgi kavramının inanç temelli veya duygusal olarak yönlendirilmiş adanmışlık uygulamalarıyla nasıl zıt olduğunu araştıracağız. Titiz felsefi analiz yoluyla, Spinoza'nın çerçevesinin kucaklanmasının, evrenin doğal düzeni için derin bir takdire yol açabileceğini, rasyonel empatiye dayanan etik davranışları teşvik edebileceğini ve nihayetinde varoluşsal olarak dönüştürücü olduğu kadar entelektüel olarak tatmin edici bir sevgi geliştirebileceğini inceleyeceğiz. Bu keşif, inancı akılla uzlaştırmaya, bilimseldeki kutsal olanı bulmaya ve ilahi sevgiyi pasif olarak kabul edilecek bir gizem olarak değil, aktif olarak yakalanacak bir gerçek olarak anlamaya çalışan seçici zihin içindir.
Bölüm bir. İlahi olanın açıklanması, Spinoza'nın Aşk Vakfı. Felsefi ve teolojik düşüncenin yıllıklarında, birkaç figür, ilahi bir vizyonu Baruch Spinoza kadar radikal olarak dönüştürücü olarak ifade etmeye cesaret etti. Etik gibi eserlerde titizlikle ortaya konan felsefi sistemi, insanlığın Tanrı ve sonuç olarak ilahi sevginin anlayışından sadece ayrılmasını değil, derin bir yeniden yönlendirmeyi temsil eder. Tanrı'yı genellikle yardımsever, ancak antropomorfik, egemen bir varlık olarak tasvir eden zamanının hakim akımlarına karşı insanlık işlerinde niyetleri, duyguları ve doğrudan bir eli olan bir göksel bir kral, Tanrı'nın kozmostan ayrı bir varlık olmadığı, ancak kozmosun maddesinden bir varlık olmadığı bir gerçeklik ortaya koydu. Bu, ikonik ifadesi Deus sive Natura, Tanrı veya doğa ile kapsüllenmiş derin iddia, Spinoza'nın ilahi sevgi anlayışını kavramak için önce ve dikkatle dikkatle bu temel metafizik iddiayı çözmeliyiz. Spinoza'nın Tanrısı, geleneksel anlamda, evreni önceden var olan materyallerden veya varlık durumundan sonraki bir irade eylemiyle şekillendiren bir yaratıcı değildir. Bunun yerine, Tanrı, her şeyin mutlaka aktığı tekil, sonsuz ve kesinlikle ebedi madde olarak anlaşılır. Bu, insan yolunda neden olan, planlayan veya hisseden bir Tanrı değildir. Aksine, Tanrı var olan her şeyi oluşturan içten, altta yatan gerçekliktir. Bir an için, en küçük toz parçacığından en büyük göksel harekete kadar geniş. Varoluş gobleninin, en geçici düşünceden en kalıcı fiziğe kadar hayal edin, için. Spinoza, tüm bunlar sadece Tanrı tarafından yaratılmadı, aynı zamanda en temel özünde Tanrı'dır. Bu panteist bir vizyondur. Ancak Tanrı'nın doğal dünya ile basit bir şekilde tanımlanmasından çok farklı olan bir vizyondur. Spinoza'nın Tanrısı sadece her şeyin toplamı değil, her şeyin sonsuz, sınırsız neden ve içsel özüdür. Etikte belirttiği gibi, ne olursa olsun. Tanrı'da ve hiçbir şey var ya da Tanrı olmadan tasarlanamaz. E I Prop. altı. Bu ifade şiirsel bir gelişme değil, Tanrı'nın öncülünden tek madde olarak mantıklı bir kesintidir. Tanrı tek madde, o zaman farklı varlıklar olarak algıladığımız diğer tüm varoluş biçimleri ise, bu maddenin nitelikleri veya modifikasyonları olmalıdır. Bu metafizik anakayanın ilahi sevgi için etkilerini anlamak için ilahi nitelikler kavramını keşfetmeliyiz. Spinoza, Tanrı'nın her biri Tanrı'nın özünü bütünüyle ifade eden sonsuz birçok niteliğe sahip olduğunu ileri sürer. Bununla birlikte, sonlu insanlar için sadece iki özellik erişilebilir ve bilebilir. Uzatma fiziksel veya mekansal varlığın niteliği ve düşünce, bilinç veya zihinsel varoluşun niteliği. Bunlar iki ayrı madde değildir, ne de Tanrı'nın kısmi yönleri değildir. Aksine, tek bir maddenin kendini ifade ettiği iki temel yol ya da sonlu varlıklar olarak bu sonsuz maddeyi yakalayabildiğimiz iki yoldur. Uzatma, hareket ve dinlenme yasalarına tabi tutulan bedensel varoluşun, fiziksel evrenin tüm alanını açıklar, düşünce fikirler, bilinç ve zihinsel dünyayı açıklar, maddi veya zihinsel olsun, var olan her şey. Bu nitelikler altında Tanrı'nın bir modifikasyonu veya modudur. Böylece, bir ağaç, bir insan vücudu, bir yıldız, bunların hepsi, uzatma niteliği altında Tanrı'nın modlarıdır. Bir düşünce, bir duygu, bir algı, bunların hepsi Tanrı'nın düşünce niteliği altında modlarıdır. Yaratıcı tarafından oluşturulan ilişkinin yeniden çerçevelenmesi, belki de Spinoza'nın metafiziğinin getirdiği en sismik değişimdir. Geleneksel teolojik söylemde, yaratılış genellikle yaratıcı ile yaratılan arasında bir ayrım anlamına gelir. Tanrı bağımsız olarak var olur ve sonra, bir irade eylemiyle, kendisinden farklı bir gerçeklik haline gelir. Bu ayrım, dilekçe, bağımlılık ve çoğu zaman yargılama, Tanrı ve insanlık arasında bir ilişkiye izin verir. Spinoza bu dualizmi çözer, Tanrı ve doğa arasında bir ayrılık yoktur çünkü Tanrı doğasıdır. Sadece parçalarının sadece bir koleksiyonu olma anlamında değil, nihai, içkin özü olma anlamında. İlişki, sanat eserlerinin bir sanatçısından biri değil, tezahürlerine temel bir ilke, evren ilahi emeğin bir ürünü değildir. Tanrı'nın kendi ebedi doğasının ortaya çıkmasıdır. Bu, insanlığın, bu evrenin bir parçası olarak, dış ilahi kararnameye tabi bir yabancı veya yabancı bir varlık olmadığı anlamına gelir. Bizim varlığımızda Tanrı'nın ifadeleriyiz. Bu içkinliğin Tanrı'nın sevgisini nasıl düşünebileceğimiz konusunda derin sonuçları vardır. Tanrı her şeyde içkin ise ve her şey Tanrı'nın modifikasyonları ise, o zaman ilahi aşk Spinoza'nın konuştuğu, farklı bir varlıktan diğerine yönelik kişisel bir sevgi olamaz. İnsanın duygusal bağlılık ve kişisel endişe duygusu içinde bir çocuk için bir ebeveynin ya da sevgili bir sevgilinin sevgisi değildir. Bunun yerine, Spinoza'nın Tanrısı, kendi özünün ebedi, gerekli ve mükemmel ifadesiyle eş anlamlı olan bir aşk şekli yaşar. Bu öz sevgi, Tanrı için, insan yolunda narsisistik değildir, ancak ilahi varlığın mutlak mükemmelliğini ve gerçekliğini temsil eder. Tanrı kendini seviyor, Spinoza tartışıyor ve kendini severek ebedi olarak varoluşun bütünlüğünü üretiyor ve sürdürüyor. Tanrı kendini sonsuz bir sevgiyle seviyor. E V Prop. otuz altı Şolüleum, bu öz sevgi, bir irade eylemiyle değil, gereklilik yoluyla her şeyin nedenidir. Y mükemmel doğasının sonucu. Filozofun ve gerçekten de ilahi sevgiyi anlamak isteyen herhangi bir insanın görevi, kendini bu ilahi düzenle hizalamak, Tanrı'nın ebedi doğasını akıl yoluyla yakalamaktır. Bu endişe, gerçekliğin gerekli ve mükemmel düzeninin bu anlayışı, tam olarak Tanrı'nın entelektüel sevgisini oluşturan şeydir. İlahi lütuf veya kişisel vahiy tarafından yönlendirilen duygusal bir patlak değil, varoluşun yapısını ve özünü anlamak için insan nedeninin gayretli uygulamasıyla elde edilme durumudur. Uzatma ve düşüncenin özellikleri çok önemli hale geliyor. Doğa yasalarını, uzatma, anlayarak ve kendi zihinlerimizin işleyişini ve oluşturduğumuz fikirleri, düşünce, anlayarak, aslında Tanrı'yı anlıyoruz. Evrenin karmaşık, gerekli ve uyumlu düzenini ne kadar çok kavradığımızda, bu ilahi bütünlük içindeki kendi yerimizi o kadar çok fark ederiz ve Tanrı'yı o kadar çok seviyoruz. Bu sevgi, Tanrı'nın sahip olduğu bir şey için bir arzu değil, gerçekliğin doğasını ilahi olarak anlamaktan kaynaklanan derin bir memnuniyet ve sevinçtir.
Hayatlarını evrenin temel yasalarını çözmeye adayan fizikçiyi düşünün, karmaşık bir denklem çözüldüğünde derin huşu ve coşku anları yaşayabilirler ve zarif bir temel prensibi ortaya çıkarırlar. Kozmosun düzeni ve anlaşılırlığı için bu derin takdir duygusu, anlayıştan kaynaklanan bu derin memnuniyet, Spinoza'nın Amor Dei Intellectualis için ilkel bir analog olarak hizmet edebilir. Fizikçi, bu benzetmede, mutlaka geleneksel bir ibadet eylemi yapmakla kalmaz, ancak akıl ve gözlem yoluyla, gerçekliğin yapısı ile derin bir komünyona girerler. Spinoza, bu entelektüel katılımın, varoluşun nihai doğasını anlamak amacıyla izlendiğinde, ilahi sevgiye doğrudan bir yol olduğunu iddia edecektir. İlahi maddenin gerekli ifadeleri gibi, şeyleri oldukları gibi görmenin netliğinden, bilgiden kaynaklanan sevgidir. Tanrı'nın bu entelektüel endişesi, bilginin pasif bir alımı değil, insan zihninin aktif bir katılımıdır, özellikle rasyonel fakülteleridir. Spinoza'nın ifade ettiği yeterli fikirler, açık ve farklı ve gerçeklikteki nedensel ilişkileri doğru bir şekilde temsil eden fikirlerdir. Kendimiz, doğa sırasındaki yerimiz ve varlığı yöneten yasalar hakkında daha yeterli fikir kazandıkça, Tanrı'yı anlamaya yaklaşıyoruz. Bu süreç doğası gereği neşelidir, çünkü şeylerin mükemmel ve gerekli sırasını anlamak, Tanrı'nın mükemmelliğini anlamaktır ve bu anlayışta, derin bir varlık varlığı vardır. Spinoza, bu anlayışı sevgiyle açıkça birbirine bağlar. Zihin o zaman en aktif ve en güçlü olan en güçlüdür ve en yüksek entelektüel erdem anlamaktır. E dört Prop. kırk altı ve anlayış büyüdükçe, bu anlayışın nesnesine olan sevgi de Tanrı'dır. Bu nedenle Spinoza'nın şampiyonu olan sevgi, geçici bir duygu değil, dış validasyona veya ödüllere bağlı değildir. Aklına uygun olarak yaşayan bir yaşamın istikrarlı, rasyonel ve içsel bir kısmıdır. Entelektüel netliğin kaçınılmaz sonucu ve her şeyin birbirine bağlılığının tanınmasıdır. Bu, ilahi lütuf. Kişisel dönüşüm veya Tanrı'ya olan sevgiyi geliştirmek için duygusal bir tutkuya olan ihtiyacı vurgulayabilecek teolojik geleneklerden derin bir ayrılıştır. Spinoza için Tanrı'ya olan sevgi, Tanrı'nın üzerlerine bahşettiği bir şey değil, kendi rasyonel faaliyetimizle elde ettiğimiz bir şeydir. İlahi olanı yakalama insan aklının gücünün bir kanıtıdır. Bu perspektifin etkileri çok geniş. Eğer Tanrı madde ise, o zaman Tanrı'nın sevgisi kişisel bir tercih değil, değişmez, evrensel bir hukukun ifadesidir. B T. Tanrı'nın onu sevmemizi ve bizi bunun için ödüllendirmemizi istemekle ilgili değil, gerçekliğin yapısının ne kadar çok anladığı gibi, kendimizi o kadar çok buluruz. Bu, varlığın dokusuna dokunan bir sevgidir. Gerçek anlayışın hem nedeni hem de etkisi olan bir aşktır. İnsan duygularının ve kişisel doğalarının sınırlamalarını aşan bir sevgidir. Bunun yerine varlığın tamamıyla derin, rasyonel bir cemaat sunar. Tanrı'nın madde olarak bu temel anlayışı, Spinoza'nın sunduğu ilahi sevginin eşsiz ve zorlu Vizyonunu takdir etmek için vazgeçilmez bir başlangıç noktasıdır. Bu da artikülasyonundan yüzyıllar sonra kışkırtır ve ilham vermeye devam eden bir vizyon. Tanrı'nın doğanın tekil, sonsuz maddesiyle tanımlanması Spinoza tarafından ortaya konan metafizik çerçeve, ilahi sevgi kavramını temelden yeniden şekillendirir. Tanrı'yı bir P olarak öngören antropomorfik kavramların aksine.